Herkese merhaba. Şu anki gördüğümüz çamaşır makinesinin kazanı. Bu konuyla alakalı birkaç bilgi vereceğim sizlere. Şimdi 7 kilo 8 kiloluk çamaşır makinelerinde genelde yapılan hatalarla alakalı bilgilendirme yapacağım burada size. Hazır kazan rulman tamiratındayız şu anda. Açıkken hem görmeniz amacıyla. Şimdi bu 7-8 kiloluklarda veya 9 kiloluklarda yapılan hatalar, çamaşır makinesinin kazanı büyük, hacimli. Yalnız bu 7-8 kiloluk veya 9 kiloluk çamaşır dediğimiz tişört, pantolon gibi günlük giydiğimiz çamaşırların ağırlığı belirtilmiştir. Yani bornoz gibi, havlu gibi çamaşırlar suyu fazla çektiğinden 7-8 kilo veya 9 kilo onları atmamanız gerekiyor. Suyu çektiğinde çamaşırlarımız haddinden fazla ağırlık yapıyor. Bu da kazan yapısını zarar görmesine, yani kazanımız ikiye bölündüğünde şurada iç kısımdaki iki rulman bir keçe grup halinde takılan parçaların bozulmasına sebebiyet veriyor. Bu hatayı yapmayalım. Genelde yapılan bir hatadır. Bununla alakalı ondan dolayı video çekme gereği duyduk. Sizleri bilgilendirme gereği duyduk. Yani bu 8-9 kilo normal çamaşırlar için geçerlidir. Pamuklu, yorgan tarzı çamaşırlar için geçerli değil. Peki yorgan, havlu, bornoz yıkayacağımız zaman nasıl yıkamamız gerekiyor derseniz, onları da şöyle söyleyelim, şöyle anlatalım. Bir tane değil, bir tane dengesiz gelebiliyor. 2, 3 tane koyabilirsiniz. Onun harici 6 tane doldurayım veya 3 takım bornoz, havlu, orta boy havlu, 3 takım o şekilde havlu, bornoz atıp yıkanması kazanınızın bu şekilde zarar görüp yüksek maliyetleri çıkmasına sebebiyet verir. Bu birinci problemimiz genelde çıkan. İkinci problemimiz de şu anda kazanı açtık, görüyorsunuz. 3 ayda bir makinelerinizde, çamaşır ve bulaşık makinesinde temizleyici toz kullanılması gerekiyor. Kullanılmadığı zaman bu şekilde plastik kazanlarınız kirlilik toplamakta. Bu makine yaklaşık 4-5 senelik bir makine. Ne kadar kirlilik oluşmuş, yapışmış az çok buradan görüyorsunuz. Bir de şu şekilde yapacağız. Görüyorsunuz.
Temizleyici toz kullanılmadığı zaman bu şekilde kazanınız pislik toplar, kazanın etrafına yapışır. Kötü koku. Kapağı açtığınız zaman içeride bir kötü bir koku alırsınız. Görüyorsunuz ne kadar kirlilik oranı var. Görmeniz amacıyla, bilgilenmeniz amacıyla bu videoları çekiyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla çok yoğun video paylaşamasak da mümkün olduğunca yararlı videolar az ve öz paylaşmaktayız kanalımızda. Şuraya bakın. Felaket bir durumda kazan. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olan tüketicilere elimizden geldiğince yardımcı olmaktayız. Videolarımıza beğeni, yorum yaparsanız seviniriz. Herkese iyi günler diyorum.